Doğadaki her şey 5 elementten oluşur ve kendileri arasında bir denge vardır. İnsan da doğanın bir parçası olarak onun en küçük ölçekteki birimidir ve ancak doğayla uyumlu bir şekilde hayatını sürdürürse mutluluğu ve huzuru yakalayabilir. Çinlilerin kullandığı takvime Hisa takvimi yani çiftçi takvimi denir. Bu takvim doğanın dönüşümü ile uyum içindedir. Bu takvimin özelliği zamanı belirten tüm birimlerin saat, gün, ay ve yıl olarak 5 element ile ifade edilmesidir. Her bir element belli bir sıra içinde hareket eder ve kendisinden sonra gelen elemente hayat verir. Buna yapıcı denge denir. Ağaç ateşi besler çünkü ateşe atılan ağaç ateşin çoğalmasına sebep olur. Ateşin külleri toprağı yaratır. Toprak metale hayat verir. Topraktan mineraller şeklinde metal çıkarılır. Metal sıvı haldeyken suya dönüşür. Su da ağacı besler. Her insan doğum tarihine göre 5 elementten bir tanesi tarafından yönetilir. Bu element sizin hakkınızdaki genel bilgiyi verir. Temel karakteristik özelliklerini anlatır. Şimdi biraz bu 5 elementi derinlemesine inceleyelim ve yoksunluğunda neler yaşıyoruz bunları bir görelim. Her elementin farklı enerjisi, farklı özellikleri vardır. Mevsimler, duygularımız, renkler, kokular, tatlar, organlarımız hepsi farklı bir element tarafından temsil edilir. İlk elementimiz toprak. Toprak bütün elementlerin temelidir. Yeryüzünde var olan her şey topraktan gelir. Topraktan beslenir ve sonuçta yine toprağa dönerek onu besler. Mevsimler arasındaki geçiş dönemidir. Duygusu kaygıdır. Toprak dengesizliğinde en belirgin ortaya çıkan durum kaygı halinin artmasıdır. Toprak aynı toprak ana gibi üzerine ekilen fidana cevap verir, büyütür ve geliştirir. Toprak elementi yaşamdaki kaynaklarımızı temsil eder. Ne verirseniz onu alırsınız. Bedenimizde ise besin maddelerinin yiyeceklerimizden yine bir çeşit hasat edilmesini ve sindirilmesini sağlayan mide, dalak ve pankreasa karşılık gelir. Toprak elementine sahip kişilerin başlıca özellikleri güven duyulacak kişiler olmasıdır. Enerjisi dengeli, güvenli ve destekleyicidir. Toprak elementi dengesizliğinde ne olur? Toprak insanı dengesizlik durumunda o kadar verici konuma geçebilir ki çoğu zaman kendini unutur ve sürekli feda eder ya da tam tersi durumda tanıyabileceğiniz en bencil insan haline dönüşebilir. Toprak elementinin duygusu kaygı demiştik. Dengesizlik halinde sürekli endişe içinde olmak, olur olmaz her durumda kaygılanmak toprak insanlarında daha fazla görülür. Endişe, evham, bunların hepsi birbirini tetikler.
Toprak elementini dengelemek için ne yapmalıyız? Toprak insanının düşüncelerini eyleme geçirmesi gerekir. Toprak insanı dengesini kaybettiğinde sürekli aynı şeyleri düşünüp durur. Endişe ettiği konu üzerinde bu kadar düşünmeyip bir noktada harekete geçmek kişiyi rahatlatacaktır. Toprak dengesizliği şükran duygusunun azalmasına sebep olabilir. Sürekli endişe hali içerisinde sahip olduklarının değerini unutabilir. En iyisi zaman zaman güncelleyeceği bir liste yapmaktır. Sağlıklı yeme alışkanlıkları kazanmalıdır. Başa çıkması gereken duygu, güvenlik, iç huzuru ve tatmin duymaktır. Bunlar olmadığında başvurduğu yöntem yemek yemektir. Bu konuda en çok zorlanan element toprak elementi olmuştur. Sıradaki elementimiz metal. Metal sonbaharın enerjisi, suyun besleyicisidir. Metal elementi bırakıp koyverme, gereksiz ve eski olanın serbest bırakılmasına karşılık gelir. Yaz mevsimi bitmiş, serin ve insanı dinçleştiren hava demektir. Sonbaharı temsil eder, kuru bir havadır. İstenmeyenin uzaklaştırılması ile ilgilidir dedik. Organlarda da kalın bağırsak tarafından temsil edilir. Rengi beyazdır ya da gridir. Duygusu hüzündür. Metal insanları depresyona daha yatkın insanlar olurlar. Metal elementi dengesizliğinde depresyona en yakın elementlerden biri olduğu için metal dengesizliği onu dış dünyaya kayıtsız ve ilgisiz yapar. Her zaman kahramanca tavırlar sergileyen bu kişilik birçok konu karşısında pasif kalabilir. Kendini değersizleştirebilir, bu da öz saygısını kaybetmesine sebep olur. İster istemez sergilediği ulaşılmaz tablo, dengesizlik halinde onu soğuk ve donuk bir kişi haline sokabilir. Peki metal elementini dengelemek için ne yapmalıyız? Metal elementi akciğer tarafından temsil edilir. Doğada yürüyüş, doğru nefes egzersizleri metal elementini dengelemek için iyi bir yol olabilir. Metal dengesizliğinde belki de birçok sorun mükemmelin peşinde koşmak yüzünden çıkmıştır. Kendini ve hayatı olduğu gibi kabul etmeye çalışıp kendini dengelemeye çalışmalıdır. Kendisine saygı duymalı, pişmanlığı bırakmalıdır. Bedenini toksinlerden arındıran kalın bağırsağının sağlığına önem vermelidir. Sıradaki elementimiz su. Su elementinin mevsimi kıştır. Artık havalar soğumaya, günler kısalmaya başlamıştır. Doğa uykuya geçmiştir. Kışın her şey içeri çekilir. İnsanlar evlerine, bazı hayvanlar kış uykusuna, doğada tekrar uyanmak üzere uykuya. Kış geri çekilme, kaynakları koruma, sessizleşme ve dinlenme, tefekkür etme zamanıdır. Büzüşme dönemi olmadan hiçbir şey büyüyemez ve genişleyemez. Kış döneminde yağacak yağmurlar ve kar doğayı temizleyecek, gelecek dönem için su depoları oluşturacaktır. Bundan sonra herkes ilkbaharda başlayacak faaliyetler için enerji depolamaya başlar. Su elementinin rengi siyah, şekli dalgalı, tadı ise tuzludur. Vücutta böbrekler, idrar torbası ve kulakla ilişkilidir. Peki su elementi dengesizliğinde ne olur?
Korkunun iyi yönetilememesi durumunda iç sesimizi sessizleştirip dinlemediğimiz zaman, rezervlerimizi bilinçsizce harcadığımız zaman yaşam gücümüz zayıflar ve uyumsuzluk başlar. Bilgelik ve güven duygusu yerini korku ve kuşkuya bırakır. Dengeden çıkmış bir su elementi kişisi güvensiz tavırlar sergiler, her şeye şüpheyle yaklaşır, iradesini kaybedebilir, çaresizlik ve tükenmişlik sonucunda da kaderine boyun eğme durumuna gelebilir. Peki su elementini dengelemek için ne yapmalıyız? Su elementini dengelemek için kişi kendini tüketecek kadar faaliyet ve sorumluluk üstlenip de aşırı zorlanmaması gerekir. Enerji ve dengelerini korumak adına meditasyon yapmalıdır. Hayatla başa çıkması için iç sesiyle bağlantıya geçmesi gerekir. Arkadaşlar, eşler ve çocuklardan uzak, sessiz ve dingin ortam yaratmalıdır. Su elementinin hayatta kalabilmek için akla ve bilgiye, zekaya ihtiyacı vardır. Bilgi su elementinin işidir. Geniş bir yelpazede bilgiye sahip olmak, yaşamda güvenle ilerlemeyi sağlar. İnsan bildiği şeylerden korkmaz. Karşısına engeller çıktığı zaman bilgeliğiyle yeni yollar bulacaktır. Engeller karşısında ezilmiş hissettiğinde ise bunları yönetebileceği parçalara bölmeli, kapasitesini zorlamamalıdır. Su elementinin vücudumuzdaki organ karşılığı böbreklerdir. Dengesizlik olduğunda böbrekler zarar görmeye başlar. Aşırı egzersiz ve spor yapmaktan kaçınmalı, uykusuz kalmamalı, fazla tuz tüketmemeli, yeterli su alınmalıdır. Sıradaki elementimiz ağaç. Ağaç elementinin mevsimi ilkbahardır. Havalar ısınmaya, günler uzamaya başlar. Mucizevi doğa tekrar kış uykusundan uyanmaya, ağaçlar filizlenmeye, çiçekler tomurcuklanmaya başlar. Artık kışın yin enerjisi yerini yang enerjisine bırakmaya başlar. Artık içe dönme ve büzüşme dönemi sona ermiştir. Bundan sonra genişleme ve büyüme zamanıdır. Ağaç elementinin rengi yeşil, şekli dikdörtgen, vücuttaki karşılık geldiği organ ise karaciğer ve gözlerdir. Tadı ekşi, duygusu da öfkedir. Ağaç yeni başlangıçları, gelişmeyi ve büyümeyi sembolize eder. Her şeye hayat veren olumlu bir yapısı vardır. Bu olumluluk bizim duygularımıza da yansır. Biz de içimizde giderek büyüyen bir coşku ve heyecanla hissederiz. Ağaç elementi yaşamlarımıza umut getirir. Yeni gelişme, canlılık, girişimcilik ve iyimserlik getirir. Peki ağaç elementi dengesizliğinde ne olur? Hayatın kontrolünü kaybetmekten doğan öfke ağaç elementinin duygusudur. Ağaç insanı ilkbaharın yenilenme ve yeniden doğuş enerjisiyle olan bağını kaybettiği zaman hayatını planlamaya yönelik öngörüsünü, esnekliğini ve becerisini de kaybeder ve etrafını kontrol altına alma güdüsüyle hareket edip çatışmalar yaşamaya başlar.
Kontrolü kaybetme hissi en büyük stres kaynağı olup öfke, düş kırıklığı ve kaygıya sebep olur. Öfkesini dürüst ve doğrudan bir şekilde ifade edemeyip kırıcı, ısrarcı, fazla eleştirici ve yargılayıcı olabilir. Öngörü kaybıyla gideceği yönü görememekten oluşan çekingenlik ve güvensizlik de yaşayabilir. Ağaç elementini dengelemek için ne yapmalıyız? Ağaç insanının sadece kendi kontrol edebileceklerine odaklanması gerekir. Dış koşulları her zaman denetlemek mümkün değildir. Hedefe gidecek yolda listeler yapmak, görevler oluşturmak da kişide zaman baskısını azaltır. Önüne koyduğu hedefte detaylarda boğulmayıp geleceği görmeye çalışmalıdır. Ümit ettikleri gibi sonuçlanmayan bir kararı da sonradan didiklemenin veya üstünde sızlanmanın kimseye faydası yoktur. Nasıl ki bir ağacın gelişip büyümesi zaman alırsa, ağaç insanının da sabretmeyi öğrenmesi gerekir. Herhangi bir şeyin çabucak değişmesi veya gerçekleşmesi yönündeki beklentisini azaltmalıdır. İlkbaharın ardından gelen mevsim yazdır. Enerji artık iyice olgunlaşmış ve çiçek açmıştır. Yang enerjinin zirve yaptığı dönemdir. Evrendeki en önemli enerji kaynağı olan güneş, ateş elementidir ve de güneş artık en canlı ve sıcak haliyle tepededir. Ateş sıcak havayı, alev gibi parlamayı, ışıldamayı, doğanın doymuşluğunu temsil eder. İçimizi ısıtan bu sıcaklık duygularımıza da ateş elementinin özellikleri olan iyimserlik, neşe, tutku, sevgi ve heyecanı katar. Ateş elementinin rengi kırmızıdır, şekli üçgendir. Vücutta karşılık geldiği organ kalptir, kan ve dildir. Tadı acı, duygusu ise sevinçtir. Ateş elementinin ışığı yolumuzu aydınlatır. Ateş elementi insanlara yol gösterici, iyi öğretmen ve liderdir. Küçük bir kibritin alevi o kadar etkili olmasa bile büyük bir yangın koca bir ormanı yok edebilir. Ateş insanının aşırı tutkulu yapısı ve coşkusu bazen etrafındakilere zarar verebilir. Aynı fazla güneşten kaçan insanların gösterdiği tepki gibi daha tutarlı ve dengeli olmayı öğrenmelidir. Ateş elementi dengesizliğinde ne olur? Ateş elementi dengesizliğinde kişi hayata karşı ilgisizdir, durgundur, heyecanını kaybetmiş ve mutsuzdur, kafa karışıklığı yaşar, o yüzden de asabileşir, huzursuzlanabilir, iyimserlik artık yerini kavgaya bırakır. Peki ateş elementini dengelemek için ne yapmalıyız? Açık kalplilikle dolu dolu sevmek, yaşanılan kırgınlığı azaltır. Etraflarında sevgi duyacağı ve seni seviyorum diyeceği kişilerin sayısını artırmaları gerekir. İyimser olduğu zaman terslikleri düzeltebileceğini, stresle başa çıkabileceğini, zor durumların üstesinden gelebileceğini bilmelidir. Ateş enerjisinin duygusu neşe, sesi kahkaha yani gülmektir. Kahkaha en iyi ilaçtır. Mizah yönü kuvvetli arkadaşlarla zaman geçirmek, komedi filmleri izlemek ve gülmek beyninizde de mutlu ve neşeli olduğunuz mesajını verir.
Kalp ve damar konuları ateş elementinin uyumunda çok etkilidir. Kalp sağlığını koruyacak egzersizleri günlük rutine almak gereklidir. Bunlardan bazıları yürüyüş ve aerobiktir. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.